Değerli yatırımcı arkadaşlar, on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi dört Cuma akşamı S P K bülteninde T C T Trading Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzı yayınlandı. Mevcut sermayesi olan yüz milyon T L'yi bedelli olarak otuz milyon T L arttırarak yüz otuz milyon T L'ye çıkartıyor. Hakim ortağı Levent Sadık Ahmet'in sahip olduğu yedi buçuk milyon lot ortak satışıyla beraber otuz yedi buçuk milyon lot halka arz olacak. on dört T L'den e, gelecek hafta halka arz olmasını bekliyoruz. E, şimdi D C T Trading ne iş yapar ona bakalım kısaca. Arkadaşlar, D C T Trading e, bir tarımsal emtia e, ticarethanesi. Balya pamuk, lintel pamuğu, mısır, pirinç, üre gibi e, emtiayı e, dış ticarete, dış ticaretiyle uğraşıyor. Şirkete bakalım, tarihçesine bakalım. D C T Trading temelleri iki bin iki yılında Levent Sadık Ahmet pamuk ticaretine başlamasıyla atılmıştır. Levent Sadık'ın e, pamuk ticaretinin iki bin yedi T C T Trading'i kurarak kurumsal bir yapıya ulaştırmış. Brezilya, Amerika, Türkiye Cumhuriyetleri, Pakistan, Çin, Endonezya gibi ülkelere pamuk ihracatı yapıyor. Daha çok dış ticaretle uğraşan bir firma arkadaşlar. Halka arz izahnamesi yayınlandıktan sonra halka arzla alakalı bilgileri paylaşacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, iyi günler.